Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün bebek örgülerinde, bebek battaniyelerinde, şapka ve boyunluk yapımında kullanabileceğiniz gayet basit ve kolay bir model ile tekrar birlikteyiz. Modelimin şu gördüğünüz ters kısmı altı ilmekten oluşmakta. Arada ikişer tane düz ilmeğim var. Toplamda şu şekilde bir model sekiz ilmekten oluşmakta. Orta kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara şiş kullandım. İpinizin ve şişinizin kalınlığı arttıkça modelin şu şekilde aradaki görünen terslerin daha puf ve kabarık görüneceğini söyleyebilirim. Şöyle arka kısmını da göstereyim. Burası da modelimin arka yüzü. Burası da ön yüzü. Birbirine geçmiş hasır örgü gibi bir görünümü var. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdi ben şu şekilde bir model, iki model olarak anlatım yapmayı düşünüyorum sizlere. İlmeklerimi şişime taktım. İlk sırayı düz olarak örüyorum. Başlangıç sırası bir sıra bu şekilde düz olarak örülecek. Bir sıra düz ördükten sonra model arka yüzde konulmakta. Arka yüzden altı tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş ve altı tane ilmeğimi düz ördüm. Arada iki tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Ve tekrar altı tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. üç, dört, beş, altı. iki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Şu anda örgümün ön yüzündeyim. İlmeklerimi iki tane düz, altı tane ters olarak bu sırada örüyorum. iki tane düz, altı tane ters olarak komple herhangi bir işlem yapmadan ilmeklerimi olduğu gibi örüyorum. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Aynı şekilde altı tane ilmeğimi düz, iki tane ilmeğimi ters olarak ilmeklerimi olduğu gibi örüyorum. Facebook'ta takip etmek istiyorsanız Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. YouTube kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz.
Arka sıradan da ördüm. Şu anda örgümün ön yüzündeyim. Bakın sayıyorum, ters ilmeklerim bir, iki, üç sıra oldu. Bu üç sırada ilmeklerimin tamamını düze çeviriyorum. Arka yüzde bütün ilmeklerimi tekrar yer değiştirerek model uygulamam gerekiyor. Şu anda ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. altı tane olan ilmeğimin iki kenarından ikişer tane ilmek ayırıyorum ve ortada kalan ilmeğimi düze çeviriyorum. Bu şekilde yer değişiyor ilmeklerim. Şimdi tekrar yeni modelimizi kuralım. Başlangıç ilmeğimi aldım. Yanındaki ilmeğimi de düz olarak ördüm. İki tane ilmeğimi düz ördükten sonra ortada kalan iki tane ilmeğimi terse çevirdim. Ve tekrar devam ediyorum. iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir önceki sırada ördüğüm iki tane ters ilmeğimi başında iki tane, sonunda iki tane olmak üzere altı tane düz olarak örüyorum. Tekrar iki tane ters örüyorum ve tekrar bir, iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum ve düz olarak devam ediyorum. dört tane ilmeğimi düz olarak çevirdim. Örgümün ön yüzündeyim. İlmeklerimi aynen olduğu gibi terslerimi ters, düzlerimi düz olarak örüyorum. Biraz kalın iplerle özellikle bebek battaniyelerinde çok şık duran bir model. Ve örgümün tekrar arka yüzündeyim. İlmeklerimi bu sırada da aynen örerek devam ediyorum. Herhangi bir değişik işlem yapmıyorum. Terslerimi ters, düzlerimi düz olarak örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Şu anda ilk başlangıçtaki işlemi yaparak bütün ilmeklerimi düze çeviriyorum. Şu anda ilk baştaki işleme döndük.
Bütün ilmekleri ön yüze düz olarak ördüm ve arka yüze geçiyorum. Arka yüzde ilk başlangıçtaki işlemi yapıyorum. altı tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar bakın bir alt sıradaki bir model onun altındaki modelin aynı hizasında devam ediyorum. iki tane ters ilmeğimi yapıyorum ve altı tane düz yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve tekrar iki tane ters ilmek koyuyorum. Bu şekilde devam eden bir örgü. Gayet basit. Sadece her defasında ilmeklerin yeri değişerek devam etmekte. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin hanımlar.